Merhaba değerli izleyenler, Cumhuriyet T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz iktisatçı Bayram Başaran. Kendisiyle Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamaları ve yine ekonomideki diğer bazı gelişmeler üzerine konuşacağız. Fikirlerini alacağız, yorumlarını alacağız. Önümüzdeki günlerde neler yaşanabilir? Bu süreç sağlıklı işliyor mu, işlemiyor mu? Bunlara dair sorularımız olacak kendisine. Hoş geldiniz Bayram Bey.
Hoş bulduk Ömer.
Öncelikle şöyle başlayayım istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir televizyon programına katıldı ve bazı e, önemli şeyler söyledi.
Evet.
Tabii ne kadar önemli, ne kadar önemsiz onu birazdan siz yine yorumlarsınız, ne kadar sağlıklı veya değil, ama ben birkaç başlık halinde bunları e, vereyim, öyle başlayalım isterim. E, vergilerde genel oranda bir artış olmayacak dedi. M T V'de bir düzenleme, düzenleme olmayacak. E, K K M kur korumalı mevduatta yirmi yedi haftadır düşüş var. K K M'den çıkışı başaracağız dedi. E, hedeflere ulaşmada K K M bize ayak bağı dedi. E, para politikası gecikmeli çalışır. on iki hafta hatta on sekiz aya yayılan bir aktarım mekanizması var dedi. Bunlar benim görebildiğim bazı öne çıkan başlıklardı. E, bununla başlayalım isterim. E, buyurun.
Şimdi ee, Ömercan, burada iki tane şey var. Şimdi bir kere e, para piyasaları, para politikalarındaki e, yansımalar öyle on sekiz ay, on iki ay, yirmi ay beklemez. üç ayda, iki buçuk, üç ayda görülür. Bu Amerika Birleşik, Birleşik Devletleri gibi de bir transatlantikte de <laughs> aynıdır. Bizde de daha hızlı görülür. Bir kere buradan başlayalım. E, Mehmet Şimşek zaman kazanmaya çalışıyor, öğrenmeye çalışıyor. E, bunlar doğru. Ama asıl olan şey ekonominin hem Türk lirasına ihtiyacı var, hem dövize ihtiyacı var. Şimdi ikili kıskaç altındayız şu an. Tamam, bu kıskaçtan nasıl kurtulacağız? Asıl olan bu. Şu an kıskaçtan kurtulmak için bir sebep yok. Son yapılan açıklamalar ve artık e, ekonomi yönetenlerle siyasete bulaşıyor olması güveni iyice kırmaya başlayınca kur patladı. Kur birkaç günden beri yukarı doğru basıyor. Ne var? Çok ciddi bir e, öngörülebilirlik ortadan kalktı. Yani öngörüsüzlük var. E, siyasi ortam karmakarışık. Kimin ne yaptığı belli değil. Buna ekonomiyi iyi yönetenler de karışıyor. E, diplomasi her yerde sıkıntılı. Hem içeride hem dışarıda sıkıntılı. Türkiye'de özel kurum kalmadı. İşte bu da başkanlık sistemiyle ilgili. Yani yönetim sistemiyle ilgili. E, yatırım ortamı hiçbir şekilde güven vermiyor. Hiçbir şekilde güven vermiyor. E, piyasa ekonomisinden tamamen uzaklaşılmış. Serbest kur rejiminden tamamen uzaklaşılmış. E böyle bir ekonomi insanlar niye olumlu baksın? İki, bir ekonomi yönetimi düşünün. Verdiği rakamların, çok az rakam veriyor, verdiği rakamlar da hiç birbirine tutmuyor.
Şimdi böyle bir durumda ekonomi nasıl düzelebilir? İnsanlar size nasıl güven oluşabilir? Hiçbir şekilde oluşamaz. Dolayısıyla bütün bunları topladığınız zaman Türkiye'de çok büyük bir belirsizlik ve çok büyük bir kötüye gidiş var. Son açıklanan rakamlara baksana, ithalat ihracat rakamlarına, ki senin programlarında da söyledik, diğer programlarda anlattık.
Evet.
Yaptığınız döviz e, biriktirme sistemi, sanayicinin dövize el koyma sistemi, e, sanayicinin ham madde ve yarı mamul ithalatını bitiriyor, fabrikaların çarkları yavaşlıyor demiştik. Ve uyguladığınız kur politikası dolayısıyla içeride üretilen malların fiyatları Avrupa'daki mallardan çok daha pahalıya gelmeye başladı dedik. Ne oldu sonunda? Piyasal boşluk kabul etmediği için en son Şubat ayı itibariyle, Şubat sonu itibariyle yapılan e, verilerde bakanlık açıkladı ki tüketim malları ithalatı yüzde ondan yüzde yirmi altı buçuğa çıkmış. Oysa Türkiye üretim satan bir ülke. Ne oldu? İşte sıkıntı bundan. Bunları görmüyor. Bunlar ne yapıyor? Döviz çıkışını artırıyor. İşsizliği de artırıyor. E sanayi, e, şimdi sanayinin çarklarını yavaşlattığı için gelir de düşecek. Dolayısıyla ihracatın azalmaya başlayacak. İhracatın azalmaya başlayacak. Hem ithalatın artacak, döviz çıkışı gidecek. Hem ihracatın azaldığı için döviz gelişi azalacak. Bütün tersler çarklar tersine dönmeye başladı. Dolayısıyla bunu görünce insanlar panikledi artık, yani hiçbir tedbir anlamıyor, anlamıyor. Sonra panikleyince piyasa, mesela dolar otuz iki liranın üzerine attı kendisini. Bundan sonra e, bunun altına gelmesi pek mümkün değil. Sürekli döviz yapıyorsunuz, bu daha da büyük yanlış. Yani aslında mesele dolar olmamalı. Mesele insanları köşeye sıkıştırdılar. Mesele dolar değil. Köşeye sıkıştırdılar, bütün paralarını eritmeye çalışıyor. O zaman da millet dolara gidiyor. O yüzden mesele Türk lirasının değer kaybı, yani enflasyon. Bunu çözmek için şu an hiçbir adım göremiyoruz. Merkez Bankası'nın bir iki kıpırdanması var ama Merkez Bankası gibi kurumlar da bağımsız olmadıkları için politikada bağımsız hareket edemiyorlar. E politika bir oyun demek zaten. Sen ekonomiyi rakamları politikaya bağlarsan her şey birbirine girer. Türkiye'de en güzel örneği zaten.
Evet, Merkez Bankası e, ilave e, politika kararları almış. Onu da okuyayım isterseniz sizlere.
Buyurun.
E, takip ettiniz zaten sizler de. T L ticari krediler için yüzde iki buçuk olan aylık büyüme sınırı yüzde ikiye indirilmiş. E, ihtiyaç kredilerinde yüzde üç olan aylık büyüme sınırı yüzde ikiye. Taşıt kredilerinde de yine yüzde iki sınır korunmuş e, burada da. Yani e, ufak farklarla indirimler olmuş. E, böyle bir e, ilave tedbir politikası güttüler. E, bu da yeni bir gelişme.
Şimdi Can Bey, bundan ben etkili olacak kanısında değilim.
Hı hı.
Sorunun anasını hala kimse görmüyor.
Anlatabiliyor muyum? Sorunun anasını hala kimse görmüyor. Niye diyelim, anlatayım. Siz döviz biriktirebilmek için Türkiye e, şey, piyasaya basıyorsunuz parayı. Normal parasal genişleme enflasyon getiriyor mu size? Getiriyor. Oysa sizin enfla, enflasyon değil de döviz yaratan bir ekonomi yönetmeniz lazım. Ekonomi oraya doğru kaydırmanız lazım. O zaman parasal genişlemeniz göze batmaz, enflasyon yaratmaz. Ama şimdi hem ekonomik olarak büyümeyip hem piyasaya Türk lirası pompaladığınız zaman tüketim artıyor. Türkiye'nin asıl derdi buna, tüketimin artmasına sebep olan nedir? Enflasyon beklentisi. Buna sebep olan ne? Ekonomi yönetiminin güven vermemesi ve şu ana kadar ki devlet insanların topladığı kaynakları ekonomi yönetiminin doğru kullanmaması. Hepsi iç içe bak, hepsi birbirine bağlı. O zaman sorunun anasına gidin, anasına gitmiyorsunuz. Aldınız, tamam. Şimdi piyasaya verdiniz, döviz toplamak için verdiniz, T L'leri topladınız ki toplayamayacaksınız. Bundan, bundan da o T L toplanmaz. Nasıl olacak o zaman? Toplayamayacaksınız. Ekonomiyi daraltıyorsunuz. Daralttığınız zaman K D V'ye ihtiyacınız var. Vergi toplamanız lazım. Vergi toplayamayacaksınız. Nasıl olacak o zaman? Hani dediniz ya vergi oranlarını artırmayacağım. O zaman vergiler azaldığı zaman siz kendinizi nasıl finanse edeceksiniz? Hazineyi nasıl finanse edeceksiniz? Vergiler azalmaya başladığı zaman. Şimdi burada bir çelişki var. O zaman ya enflasyonu artıracaksın, vergi oranlarını artırmıyorsan, ya enflasyonu indirmek için ya da vergi oranını artıracaksın. Birisini yapacaksın. Ama ikisi de enflasyonu körükleyecek. Çünkü enflasyonun gerçek nedeni orada değil. Onu bulman lazım.
Evet.
Dolayısıyla e, halen enflasyon ana nedenini görmekte kaçınıyorlar. O yüzde tüketicinin kullandırdığı kredinin enflasyona etkisi yok. Bunu bir kere yazın. Çok minimal bir etkisi var. Asıl olan devletin kaynaklarının kötü kullanması. Bir kere bunu kabul etmez. Bunu kabul etmediğin sürece bu kredilerle oynarsın. Binde beşlik kredi
Buraya bir buraya bir ek yapayım isterseniz. E, kredi kartlarındaki taksit e, sayıları da her geçen gün daha da azaltılıyor. Yani e, önceden belki üç ay önce on iki taksit yapabiliyordunuz. Şu an artık altı taksite kadar düşmüş durumda. E, yapılan taksitlerde de vade farkları zaten e, faiz oranları kaynaklı çok çok yükseldi. E, yani buraya da böyle bir dokunuşlar ara ara yapılıyor gibi.
yapılıyor ama o sorunu çözmüyor bunlar. Şunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Bunlar sorunu çözmüyor. Çünkü Türkiye'de aşırı bir talep patlaması yok. Belli bir yüzde yedi sekizlik bir kesim var. Bunların talebi düşmüyor. Çünkü bunlar Türkiye'nin kaymağını yiyor. Git oraya yönelik yap. Standart vatandaşa yapma bunu. Standart vatandaşın zaten gelir düzeyi düşük olduğu için karnını ancak doyuruyor.
Dolayısıyla oradaki kredi kartı, tüketicinin kredide bu kadar frenlemenin çok bir mantığı yok. Asıl kaynağına gitmen lazım. Kaynağına, kaynaktan kurtulman lazım. Dolayısıyla bunların ben döviz piyasalarına şuna buna çok etkisi olacak kanısında değilim. Enflasyonu aşağı çekme konusunda da etkili olacak kanısında değilim. Açık net yani. Ticari kredilerde hep biraz olabilir. Bu kredilerin nereye verildiğine bağlı. O zaman kamu kredileri, krediler, kamu kurumlarının kredileri, kamu bankalarının kredilerini frenle. Nereye gitmiş bir bak bakalım, bir analiz yap. Nereye gitmiş kamu bankalarının kredileri? Kimlere nasıl verilmiş? Onun analizini yap. Onun üzerinden gidelim. Ona kimse yanaşmıyor. Niye? Mesela büyük bir kısmı kredilerin kimlere kullanılmış? Mesela yüzde yirmisi kime kullanılmış, kimlere kullanılmış? yüzde otuzu hangi kesime kullandırılmış? En yüksek. Bir bakın bakalım kaç firmaya kullandırılmış? Yanlış orada göreceksiniz zaten. Şu anki yapılan şey üretimi kısarak, üretimi önünü keserek enflasyonu aşağı çekmeye çalışıyorsun. Çünkü üretimin finansmanını aşağı çekiyorsun. Bu, bu yanlış. Ana kaynağına gitmeniz lazım. Dolayısıyla bu yanlış politikalar çerçevesinde Türkiye'de kurlar, altın ve benzeri şeyler yüklenir. Tabii bir konjonktürde şu. Bütün dünyada şu an, bugün öğle saatlerine baktı. Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin para birimleri karşısında Amerikan doları sürekli değer kaybediyor. Bir tek Türk lirası değer, e, Amerikan doları değer kaybediyor. Oysa bir tek Türk lirası karşısında Amerikan doları değer kazanıyor. Böyle bir sıkıntı var. Ya bunu görmüyor musunuz? O zaman
Yani dolar düşüyor ama T L dolardan da hızlı düşüyor. Doğru mu anladım?
evet, bunun sebebi Türkiye'deki enflasyon. Yani bizim derdimiz dolar değil, enflasyon. Bunu anlaması lazım. Bizim paramız enflasyon karşısında, mal fiyatları karşısında değer kaybediyor. Mal değerleri karşısında değer kaybediyor Türk lirası. Dolara kaybetme kaybetme benim umurumda değil. Aslında içeride mal grupları karşısında Türk lirasının değer kaybetmemesi. Bunda, e, bunu da enflasyonu engelleyerek yapabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Başka yolu yok. Buna yönelik bir tedbirim var mı? Yok. Zaten sıkıntı burada başlıyor. Ha şöyle örnek vereyim. Ee, geçen bir kanalda da örnek verdim. Mesela iki bin yirmi bir yılında Haziran'da, Temmuz'da peynir fiyatları otuz iki lirayla otuz sekiz lira arasında yenebilecek peynir. Şimdi aynı peynir üç yüz altmış ile üç yüz seksen lira arasında. üç senede ne kadar artmış? on kat. Yine Takvim Gazetesi'nin Temmuz ayı iki bin on bir'in Temmuz iki bin yirmi bir yılının Temmuz ayında et fiyatları ne yapmış? kırk dört lira on kuruş, kırk dört kırk beş lira. Bir et var kırk sekiz lira. Oysa o etlerin şimdi fiyatı beş yüz lira, beş yüz yirmi lira. Nasıl olacak şimdi?
Yani dolayısıyla güveni kırmışsınız. Çünkü siz diyorsunuz ki hala enflasyon yüzde altmış yedi. Ya fiyatlar üçten de yüzde üç, on kat artmış. on kat, bire on artmış. Sen diyorsun yok ya enflasyon yüzde altmış yedi dersen o zaman halk sana güvenmiyor. O zaman gidiyor döviz möviz ne bulursa parası cebindeki parayı korumak için cebindeki parayı korumak için döviz alıyor. Yani gidip dövizim olsun diye almıyor. Türk lirasından kaçmak için dövize gidiyor. Başka gideceği yer yok. Çünkü diğer mal fiyatları çok yüksek. Arabaya gidemiyorsun bir milyonun üzerinde. Konut alamıyorsun on milyon üzerinde. E nereye gidecek insanlar? En kolay yol bu. Sen faiz artırmıyorsun. Faiz artırmadığın zaman tek gideceği yer burası kalıyor. Çünkü bugün faize yatırdığın her paranın karşısında Türk lirası değer kaybediyor. Her şeyde Türk lirası değer kaybediyor. Şu an faiz kaç?
Evet.
yüzde altmış yedi değil mi?
Evet.
Şey pardon, enflasyon altmış yedi diyorsunuz.
Tü, tüfe, tüfe altmış yedi açıklandı.
Gerçek enflasyon yüzde yüz yakın. Gerçek enflasyon iki katına yakın. E sen ne faiz veriyorsun? elli. elli faizle adam niye gitsin on yedi, elli faizle yatırsa bankaya parayı? E, altmış yedi, on yedi puan senin açıkladığın resmi enflasyonla gerçekten gerçek olmayan enflasyon karşısında bile on yedi puan para kaybediyor senin paran. Adam parası. Niye yatırsın o zaman? Gerçek enflasyon karşısındaysa artık iki katına fazla değer kaybediyor. Yani yüz, o zaman niye yatırsın adam? Niye yatırsın? Yatırmaz ki. Sen yatırır mısın? Yatırmazsın. Bak şunu örnek almalılar. Can. E, Amerika'da enflasyon kaç? üç virgül dört değil mi? Yükseldi geçen ay.
Evet.
Bu ayki açıklama üç virgül dört. Faiz kaç? beş buçuk.
Evet.
Bak Amerika gibi de dünyanın bir numaralı ekonomisi pozitif faiz veriyor. Enflasyonun üzerinde faiz veriyor. Ama Türkiye'de sen vermiyorsun. Enflasyonun çok altta faiz veriyorsun. Diyorsun ki herkes bana para yatırsın. Ya sana niye yatırsın parayı? Adam aptal mı?
Bunu bunu niye yapıyorlar? Yani e, şimdi şey de çok önemli çünkü.
İşte ben de anlamıyorum.
Şimdi memur maaşları, asgari ücret vesaire bunların e, hepsinin belirlenmesinde enflasyon çok önemli bir yer tutuyor. E, e, bu sefer o zaman yurttaşın hakikaten yurttaşa daha fazla e, hakkı, daha doğrusu hakkını vermemek adına, e, yurttaşları yoksullaştırmak adına mı yapılıyor?
Doğru.
Bu şekilde talebi mi azaltacaklarını düşünüyorlar? Nedir bu buradaki düşünce?
İşte nasıl istiyorsanız bu her yere çekilebilir. Ama uzun süreden beri yurttaş fakirleştirmek için her şey yapılıyor. Yurttaşı fakir. Çünkü enflasyon düşürmediği sürece yurttaş fakirleşir. Hem cebindeki parası gider, hem aylık kazancı gider, hem evine götürdüğü ekmek sayısı azalır. Enflasyon bu. En büyük halk düşmanıdır enflasyon. Ama sen bunu yapmıyorsun ki, enflasyonu durdurmuyorsun. Durdurmak için adım atmıyorsun. Bakın bin dokuz yüz seksenden bu yanasını bilirim, eskisini bilmem. Ama bin dokuz yüz seksenden bu yana bütün krizler üç ile altı ay arası sürmüş. üç ve altı ay sonra bitmiş. Biz altı senedir kriz yaşıyoruz. Bitmiyor. O zaman bir sıkıntı var. Demek ki bitirmek istemiyoruz o zaman krizi. Benim aklıma o geliyor.
Evet.
Demek ki bu krizi, ekonomik krizi bitirmek istemiyoruz. Ha, siyasetçiler der ki e, bitirmek istemiyorsak o zaman halk diye bize oy veriyor diyebilirler. O bilemem. Ama teknik olarak baktığın zaman altı senedir kriz bitmiyorsa ciddi problem var ha burada.
Yani sokakta, e, otobüste, metrobüste, metroda, her yerde bir kafede otururken bile e, sağımdaki solumdaki insanların hep şunları konuştuğunu duyuyorum. İşte borsa ne olacak işte veya işte kripto paralar e, ne oluyor? Ondan sonra e, altını, gümüşü konuşuyor insanlar. Bir kısmı dolar almaya çalışıyor. Hep böyle sürekli çevremde insanların paralarını bir yerlere e, aktarmaya çalıştıklarıyla ilgili konuşmalar duyuyorum. E, bu biraz önce sizin verdiğiniz örnekle birebir uyuşuyor. E, o anlamda da bunu da e, şey olarak, örnek olarak anlatmak istedim açıkçası. Yani sürekli yurttaşın gündemi bu.
Yani şimdi bak, senin kafelerde gördüğün insanların toplamı yaklaşık beş beş buçuk milyon kişi. Türkiye kaç milyon kişi can? yüz milyon değil mi?
Yani yabancıları da sayarsak yüz milyon.
yüz milyon. yüzde beş. Toplam bu kafelerin kapasitesi de zaten en fazla bir günde bir anda en fazla alacağı insan sayısı üç yüz bin kişi. Doldurdu üç yüz bin kişi. Şimdi bu toplum için bir gösterge değil. Buradan başla.
Hı hı.
O kafelerde oturup da borsa vesaire konuşanlar da o yüzde beşin içindekiler. Gerçek halk değil, gerçek vatandaş değil. yüzde doksan beş ne yapıyor? Geçinemiyor. Sıkıntı burada başlıyor. Biz o Türkiye değil abi. Türkiye'nin gerçeği farklı. O yüzde beşlik kesim, kafelere şurada oturan kesim gerçek değil. Borsada oynayan kesim de gerçek değil. Ha şunu yapan var mı? Var. Mesela eskiden kriz dönemlerinde insanlar korunmak için ya iyice battıysa gidiyor son parasıyla gidiyor milli piyango alıyordu, bilmem ne alıyordu falan, kumar oynuyor. Şimdi ha bunu yapanlar yok mu? Vardır. Ben görüyorum mesela iki bin lira, üç bin liralık borsada hisse senedi almış insanlar var. Bir umuttur diyor. Anlatabiliyor muyum? on kat para kazansa üç bin lirada otuz bin lira olur diyor. Ama böyle bir hayal yok. Gerçekçi değil.
Evet.
Ha, bunlar var. Yok değil. Bunlar var. Ama kafelerde üç beş saat oturup da orada bin lira hesap ödeyen adamın borsada zaten beş altı yüz bin lirası, bir milyonsu, iki milyonsu vardır.
Tabii şey de var. E, yani toplu taşımalarda da bunları konuşanları duyuyorum ama bizim programların altına gelen yorumlarda da şöyle yorumlar da oluyor mesela. E, ya artırın kenarınıza bir şeyler yapmaya çalışın diyorsunuz ama e, ayı zor getiriyorum. Çoğu zaman e, para yetmiyor, kredi kartına mecburen geçiyorum. Ben neyi artırayım da kenarıma e, işte paramın değerini korumaya çalışayım veya bir yatırım yapmaya çalışayım diyenler de çok var mesela.
Evet.
Bu tip yorumlar da çok geliyor.
O asıl çoğunluk orada zaten. Şimdi yüzde doksan beş o. Adam evine para götüre, ekmek götüremekte zorlanırken nasıl tasarruf etsin, borsaya para koysun.
Evet.
Asıl sıkıntı orada. Anlatabiliyor muyum? Yani maalesef e, Türkiye'nin gerçekleri bu. E, yüzde beşlik kesim, beş buçuk. Sendeki altılık kesim kaymağını yiyor. Ama bu kesim yüzde on değil.
Geri kalanında maalesef çok ciddi sıkıntı içerisinde. Dediğim gibi o kafedekilere o şekilde bakmamak lazım. Oradakiler azınlık. Herkes ya Türkiye'de krizimiz yok, kafeler dolu falan diyen akla evveller için söylüyorum bunu. Ee, Türkiye'de çok büyük bir kriz var. Nisan, Mayıs, özellikle Mayıs, Haziran'da çok büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalacağız. Bugün Citibank'ın açıklaması vardı Can. O açıklama önemli.
Hı hı.
O açıklama çok önemli. Yani Citibank diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın önümüzdeki altı ay hatta daha kısa zamanda mevcut politikalarından vazgeçirebilecek bir ekonomik olayı göz ardı edemeyiz diyor. Bu ne demek biliyorsun? Diplomasi dili kullanmış. Ciddi bir ekonomik krizi göz ardı edemeyiz Türkiye için diyor. Özeti bu. Bu da diyor Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bütün politikalarını sil baştan yeniden yapması neden olacaktır diyor. Şimdi çok önemli. Yabancı bankalar artık bunu konuşmaya başladı.
J P Morgan'dan da geçtiğimiz gün bir şey geldi. Ee, şöyle bir şey söylenmiş. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Nisan'da beş yüz baz puanlık faiz artışı yapması ile ilgili bir beklenti geldi. Ee, ya bu aralar hakikaten uluslararası kuruluşlarda veya işte uluslararası bankalarda vesaireler Türkiye'ye yönelik böyle beklentiler de çok e, gelmeye başladı açıkçası.
Şimdi insanlar anlatılanlarla yaşananların uyuşmadığını görüyor. Şimdi sıkıntı Türkiye'de bu. Şimdi yabancılar da bunu görmeye başladı. Türkiye'de reel faiz vermeden enflasyonun düşmeyeceğini bunlar görüyorlar şimdi. Tamam mı? Ee, o zaman ne diyor? Diyor ki Türkiye'de beş yüz baz puan daha artması lazım. beş yüz baz puan nasıl artacak? Artırdı. Çıkardı. kırk beşten elliye çıkardı. Kredi faizlerini şeyde, mevduat faizlerini altmış yaptı. İyi de senin gerçek enflasyonun çok üzerinde bunun. Nasıl olacak? Bak şurada bile çelişki var. Merkez Bankası açıklamasında ne diyordu? Mayıs'ta yetmişin üzerinde bir enflasyon bekliyorum. E peki elli faizle yetmiş enflasyonu nasıl aşağı çekeceksin? Akla mantığa aykırı. Çok basit mantık. Akla mantığa aykırı. Dolayısıyla ben ekonominin geleceğine ilişkin son derece karamsarım. Umarım Merkez Bankası da bunu görüyordur.
O zaman siz, siz şu görüştesiniz o zaman.
Ama birileri,
Ya bilmiyorum ya da şöyle sorayım soruyu. Seçim sonrası seçim sonrası bir şeyler çok daha farklılaşacak ve daha büyük zorlu bir dönem gelecek şeklinde düşünüyorsunuz o zaman.
buyurun. Kesinlikle. Şunu söyleyeyim. Yani seçim sonrasında e, ekonomide çok ciddi sıkıntılar gün yüzüne çıkacak. E, enflasyon ana hedef olduğu için enflasyonu aşağı çekmek e, için E, şey, e, faizleri çok ciddi yukarı çekecekler. Bu bir kredi bunalımı yaratacak. Firmalar finansmana erişemeyecek. Onun ufak ufak ibarelerini bugün Merkez Bankası yaptığı düzenlemeyle işte e, kredi artış hızını düşürmek için e, yüzde ikiden üçten ikiye düşürdüler ticari kredileri vesaire. Seçim sonrasında bir de bunların faizleri katlanarak artacak. Çok ciddi seviyelere gelecek. Asıl politika o zaman başlayacak. Bu ne yapacak? Firmaları dökecek. Firmalar döküldüğü zaman ne olacak? İşsizlik olacak. Üretimler düşmeye başlayacak. Anlatabiliyor muyum? Kuru frenlemiş olacaksın.
Evet.
Peki bunlar aynı zamanda maliyet artışı geçersen enflasyonu frenleyebilecek. O tartışılır. Çünkü ben yine iddia ettiğim gibi Türkiye'de tüketici enflasyonu, kamu finansmanı düzeltmeden Türkiye'de enflasyonu düzeltemezsin. Ama onları yapabilmek için de senin rejime değişikliğine gitmen lazım. Yani parlamenter sisteme geri dönmen lazım. Hukukun, adalet sisteminin yeniden daha iyi çalışır hale getirmen lazım. Getirebilecek misin? Şu an böyle bir umut var mı? Yok. O zaman geçmiş olsun. Bak bu koşullarda I M F dahi Türkiye'ye gelmez. Onu söyleyeyim size.
Aa, bu öne-, önemli bir söz bu. Yani I M F'ye bile gitsek kabul etmezler mi diyorsunuz?
Gelmez. Etmezler. Tamam mı? Etmezler. Çünkü her şey bir kişinin iki dudağın arasında olduğu bu ülkelerde I M F ne yapabilir ki?
Evet.
I M F diyecek ki bak kardeşim şu an şu yatırımları kes, şu anlaşmaları boz diyecek sana. Ve benim dediğim şekilde bu paraları harcayasın, harcayacaksın diyecek. E sen kabul edecek misin? Kabul et o zaman. Niye gelsin I M F? Ve bir başka şey, I M F için senin maliyetin çok büyük. Türkiye'nin en az üç yüz üç yüz elli milyar dolar para koyması mı I M F? Koyabilir mi I M F? Koyar mı? Ben şüpheliyim. O zaman niye gelsin?
Peki e, yine yine yüksek faiz oranlarıyla borç veren e, kuruluşlara gidebilir mi Türkiye?
Maalesef.
Geçmişte yaptılar çünkü.
Zaten gidiyorsun şu an. Zaten gırtlağına kadar borçlusun. dört yüz seksen üç milyar dolar borç var şu an. Zaten borçlusun.
Evet.
İç borçlanman gırtlağı inanılmaz artıyor. Önümüzdeki iki ay, iki buçuk ayda beş yüz on üç milyar T L borç yapman lazım. Borçlanman lazım. Yani e, yaklaşık bir buçuk, bir nokta iki, bir, bir trilyon iki yüz seksen milyar lira faiz ödemem var. Ortalama e, bir hesaplamıştım o zaman. üç buçuk milyar lira günlük faiz ödüyorsun. Ya bu ekonomi nasıl yürütülür o zaman?
Bu borçlanma gerilimini azaltmak için kamu kesimini disiplin etmen lazım harcamalarını. Ediyor musun? Etmiyorsun. O zaman sen bu ekonomiyi düzeltemezsin abi. Düzelmez bu ekonomi.
Öyle de bir şey var.
Üzgünüm.
Yani Maliye Bakanı e, defalarca çağrı yaptı bu konuda. E, kamuda tasarruf, kamuda tasarruf e, diye ama sanıyorum Maliye Bakanı'nı e, çok da dinleyen yok bu hususta. Yani en ufak bürokratından en üst bürokratına kadar herkeste bir savurganlık var.
Aynen öyle. Yok.
Evet. Ee, Bayram Bey teşekkürler. Son bir soru sizlere sormak isterim. Böyle mali ve para politikaları açısından, yani mali politikalar, para politikaları açısından e, Sayın Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e ve e, yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı'na şöyle üç beş maddede şunları yapmanız lazım e, diyeceğiniz neler olur? Böyle kısa kısa üç beş maddede bunları almak isterim sizden.
Çok basit. Para politikaları ile yapacakları şey az. Kısa ömürlü.
Hı hı.
Az sonra kamu maliyesi, kamu maliyesini disiplin etme lazım. Bütün harcamaları kesin, yatırım harcamaları dahil her şeyi durdurman lazım. Her şeyi durdurman lazım. Tamam. Popülist politikalar hepsinden kaçmaları lazım. Ve Merkez şeyin de, Merkez Bankası Başkanı hazinenin yan yana paralel gidip Ankara'yı, Sarayı, Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne bu iş bu şekilde olur, yoksa yokuz deyip rest çekmeleri lazım. Başka türlü Ankara'yı disiplin edemezsin. Yoksa bu işin altında kalırsınız demesi lazım.
Evet.
Başka hiç yolu yok. Başka hiçbir yolu yok. Yani şu an Merkez Bankası diyelim ki faizi yüzde doksana çıkardı. altmış günlük ömrü var. altmış gün disiplin edersen altmış birinci gün yüz seksene çıkarman lazım. O sırada doğru kararlar alman lazım. Ama o sırada doğru altyapıyı oluşturman lazım. Hukuki altyapıyı oluşturman lazım. Oluşturabilecek misin? Siyasi altyapıyı oluşturman lazım. Kurumları siyasetten arındırman lazım. Yapabilecek misin? Yok. O zaman tekrar krize geri dönersin. Olacağı bu.
Yani faiz de artırsalar e, arka taraftaki o şeyi e, düzeltmedikleri, toparlamadıkları sürece e, o fırsatı da kaçırırlar şeklinde düşünüyorsunuz.
Aynen öyle. Üç madde söyleyeyim. Bir, parlamenter sisteme geri dönmen lazım. Onunla beraber hukuk sistemini yeniden çalıştırman lazım. Ondan sonra da ekonomik kararlar alman lazım. Başka kalıcı olarak bu işin düzelme şansı yok.
Evet. Bayram Bey çok teşekkürler e, verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
E, bir önemli tavsiyelerde de bulundunuz. Yani durumun tahlilinin yanı sıra önemli analizlerde de bulunmuş oldunuz. E, tekrardan ağzınıza sağlık diyelim.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bugünkü yayının sonuna geldik. E, bir sonraki yayında yine görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.